Hoş geldiniz. Uyumadık. Vallahi uyumadım. Hepimiz tarihe tanıklık edeceğiz. Rabbişkom lütfen ya. Rabbişkom. Rabbişkom. Sen bize, sen bize çok güzel bir maç nasip eyle. Varsan lütfen. Allah'ım. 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 Rabbül alemin. Ya şu Drew'un kafasına bak. yüz on kilometre hız, yüz kilometre hızla bir top atacaksın Vargas, tamam mı? Bilmeden olacak. Aa şimdi bu Drew'un kafası kalındır. Bak bak sakızı var ya, kafasına yapıştırasım geliyor. Çok sinir oluyorum buna. Drew'u oyundan ne olur çıkar Vargas. Bak kafasına, bacağına bir yerini kır ne olur. Cak cak sakızı beni sinir ediyor zaten. Bir şey değil mi? Drews şimdi bir molaya gider. Orada ayin yapar geri döner. Drew'e güvenmiyorum. Drew'u elememiz <laughs> lazım. Drew'u çıkartın. Sakızı gözüne mi yapışıyor, saçına mı yapışıyor, ne yapıyorsa bir şey yapın. Drew'e olan nefretin ekranda <laughs> geç gel. Bak kimseye bu kadar sinir değilim. Drew'e gıcığım bir tek. Neden bilmiyorum. Sinir oluyorum sana Drews. Nefret ediyorum senden. Tiskiniyorum. Seni gördükçe Deep Turkish Web'e dönüyorum. Drews bir Karen'dır. Aa. Evet. Bence bunda var ya, hiç çekilmezdir Drews. Kesin öyle biridir. Drews'a beter olsun Drews. Kafasına çarptı değil mi Drews'un? Ben yanlış görmedim değil mi? Kafasından sekti değil mi? Bu sette bizim. Drews içeride ayin yapmadıysa bizim. Drews çünkü şeytanın kızı olabilir. Yaptığı ayinler işe yarabili- yarayabiliyor arada yani. Ruhunu da satmış olabilir. Yapabilir. Yapabilir. Drews'a inanırım. Gerilme. Derin bir nefes al. Drews'un patates kılında olduğunu düşün. Tamam. Bak işe yaradı. Drews'un patates olduğunu düşünürseniz. Lan Drews içeride ayin mi yaptın? Şeytanın kızı. Ne oldu Drews? Ne oldu? Ne oldu? Kazanırsak <laughs> ben, ben var ya sarhoş olurum. Siz beni hiç sarhoş görmediniz. İşte o zaman sarhoş olurum. Gerçekten sarhoş olurum. Mutluluk sarhoşluğu. Saçmalıyorum. Çok heyecanlıyım. Kurallar, kurallar mükemmel. Voleybol harika bir spor. Bayılıyorum. Sek tüketiyorum. Su katmıyorum. <laughs> Mutluluktan sarhoş olacağım gerçekten galiba. üç sıfır olursa var ya, siz beni yarın görmeyin. Göremezsiniz. Sokaklarda <laughs> dolaşırım artık, bağırarak şarkı söylerim. Hop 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 hop. Vargas. Yes. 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 Dışarıda. Yes. No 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 no. Ah, dışarıda. Ah, Gizem.
Ağlayacağım. Sakin ol. Sakin. Hadi. Hayır. Hadi hadi. Ben de çok keyiflendim. Ağla Amerika ağla. Dün dün dün. Efendim oğlum. Gel. Gel şans meleğim benim. Gel oğlum gel. Gel. Heh. Gel oğlum gel. Ben Kusko'nun poposunu şaplaklarken. Ana. Derya orada plase gidilir mi annem ya? Kusko'ya pop işine vurdukça sayı alıyoruz. Bence vurmaya devam. Ritmi tutturmam lazım. Oo. Helal kız. Pot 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 ses çıkıyor. Sen karpuz olarak kessek için tatlı çıkar biliyor musun? Tok ses geliyor. <laughs> Hop bidi hop bidi hop hop hop. Alışın. Alışın. Annesinin kuskosu. Amerikan koç bizden korkuyor. Vargas'ımızdan korkuyor. Ebrar artı Vargas'tan korkuyorlar. Ya öyle bir şey dediler. Ebrar'la Vargas var ya. Vargas dedi on üç yaşında. Üf ne ağlatıyordu bizi dedi. Şimdi gelmiş yirmi üç yaşına. Falan dedi yani. Ama Amerika'nın taktiği de şey hani bir verelim set de sevinsinler falan da yapabilir Amerika. Çünkü bunlar söyleyemedim kelimeleri hayal edin. Bunlar öyle bir şey. Ya şu an hareket falan çekmek istiyorum Drew'za ama yani gerçekten ayıp. Yani ayıp. Ben öyle bir insan değilim. Ama bir noktada kendimi tutamayacağım. Böyle kapak yaptık onları. Böyle alttan yapayım. Oh Drews. Bak bak Amerikalılar bak Teksaslara. Kopekler. Salon tam dolu değil çünkü Teksas ne anlar voleyboldan. Böyle de ırkçılık yapıyoruz. Köpekler. Bak bak Allah'ın redneck'i. Köpek redneckler sizi. Yeniliyorsunuz kameraya sallıyorsunuz. Bunlar mal ya. Oğlum insan bir üzülür üzülür. Ülken kaybediyor. Japon hakeme bir kıl kapmadım değil. Bir arkadaşım bunlar niye N P C gibi Sims karakterlerinden farkları yok diye yakındı bana lol. <laughs> Amerika değil mi?
Oh. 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 Süleyman Soylu. Oh. Oh. Molaları da kalmadı. Oh. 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 <laughs> Oh. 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 Drews nasıl da atamadı? Drews atamadı ya. Oh. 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 Beter ol Drews. Oh. Oh <laughs> videosu. Yeni oh videosu, evet. Artık beni kullanabilirsiniz oh demek için. <laughs> Çok ses çıkaramıyorum. Gece olduğu için. Kuduramıyorum. Ama hareketlerimle kuduracağım, söz veriyorum. Evde annem var. Uyuyor. Umurumda değil. Bağıracağım. Anne özür dilerim. Anneme dedim ki anne bağırabilirim. Bağırırsam korkma falan dedim. Dedi ki bağır, bir şey olmaz. Önemli değil dedi. Kıyamam. Yayın açacağım ya. Kızmadı. Uyanmam ben diyor. Gülemiyorum da. Kahkaha da atamıyorum. En son bu heyecanı ne zaman yaşadım biliyor musunuz? iki bin on <laughs> Dünya Basketbol Kupası'nda. Bu yirmi dört kere Kerem Tunçeri, Kerem Tunçeri diye bağırılan sene var ya. O sene. Yerde yastık yumrukluyordum artık. Hayır takılamazsın. Burada takılamazsın. Takıldı, ağlayacağım. Takılamazsın burada. Döndük mü? Döndük mü? Canlı alıyorum. Döndük mü? F beşleyin. <laughs> Kalp krizi geçiriyorum, ambulanstan yazıyorum. Şu an tansiyonum fırladı. <laughs> Çok rahatladım şu an. Kalbim var benim, bana bu kadar şey yaptırmayın. Yaşlıyım ben, kalbime iner, yapmayın. Vargas adeta şiir yazıyor. Shakespeare çık gel mezardan gel gör şunu. Utan. Sen de Amerika kaybedince sevinirsin. <laughs> Ben de Rus kaybedince aynı değiliz. Bunun mi... Bir şey değil mi? Benim voleybol yayınlarımda çok iyi mimler çıkardı. İşte çok izlenen biri değilim. Olsun. Siz görüyorsunuz. Sizinle eğleniyoruz. Ben çok mutluyum. Azrail bütün kapıları dolaşıyor. Brezilya kapısını kapatmış. Oradan kan akıyor. İtalya kapandı. Oradan kan akıyor. Şu an Amerika'ya geliyor Azrail böyle. Ve Azrail biziz.
Ebrar Toton'a kurban, Ebrar Toton'a kurban. Çok büyüksünüz sultanlar, çok büyüksünüz. Kıyamam hocam benim ya. Tatlışım benim. Kurban olurum. Bıcı bıcı bıcı. <laughs> Delirdim artık. Kurban olurum senin. Her şeyine. Sadece Toton'a da değil. Her şeyine. Şu bak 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 estetiğe bak. Sanat ya. Sanat sanat. Sanat. Ebrar. Ebrar. Bol R'li. Kraliçe. Vargasım. Kurban olurum. Ayaklarımı yıka da yıkarım. Ayak sevmem ama yıkarım. Hepinizin yıkarım sultanlarım. Kraliçe. Her voleybolcuya düşmem şaka mı? Değil ya. Voleybol çok estetik bir spor ve kadınlar. Bizim sultanlarımız çok güzeller bir kere. Bak bak şu estetiğe bak. Ey yavrum ey. Biz bir güzelleştik mi? Biz bir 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 falan mı? <laughs> Biz bir, bir, bir güzelleştik ya. Ebrar çok coştu. Oh, Ebrar coştuysa bu maç bizde. Ebrar sinirlen. Aç. Aç Spartan Rage'ini. <laughs> Rage barı doldur aynen. R üç ile left üçü aynı anda basınca şey olacak bir anda. Wow, Spartan Rage atacak Ebrar. Ama yani niye Yunan Rage'i? God of War göndermesi işte, anladınız yani. Tamam neyse. Kurt gibi ulutalım biz de. Ebrar şu an vatan savunur gibi savunuyor yani. Polonya bize denk gelmemek için Çin'e elendi. İşte be bu kadar büyüz. Korktular bizden. seksen iki, seksen, seksen üç. seksen dört İtalya. <laughs> Bugün chat çok formunda. Yerden kalkın da oynayalım. <laughs> Aynen, siz yerdeyken oynamak pek fair olmuyor. Ebrar'ın attığı servise bak, direkt yamuldular tabi. Gavura vurur gibi vuruyor literally. <laughs> Gerçekten literally. Onların Apple'ı varsa bizim Vargas'ımız var. Vargas diye marka çıkarmak güzel fikir. Şuraya sponsored by Vargas yazacağım. Çünkü gönlümün sahibi falan. Hayır, durdurun oyunu. Vargas iyi misin? Vargas. Bebeğim. Ağlıyor. Hayır. No, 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 no. Vargas'ı gösterin. Sayıyı göstermeyin. Bir şey yok. Bir şey. Tamam. Beynim döndü yemin ediyorum. Vargas'a bir şey oldu diye var ya, beynime kan böyle s- midem kasıldı gerginlikten. Vargas'ıma bir şey oldu sandım. Çok korktum. İyi misin Vargas? Annem, aşkım. Kurban oldum, iyi misin? Ya bir ağlıyor gibi gördüm. Bir an böyle yemin ediyorum o, o an, o saniye böyle beynimde onlarca saat falan sürdü.
Ezan okunuyor. Kaç lan saat? Oha dört otuz altı. İzleriz. altıya kadar izlerim. Şu an beynim uyuştu benim. Enerjim kalmadı. Kendimi yatağa atacağım bu halde. <laughs> Abla bitirin uyuyacağız hadi ya. Öndeyiz. Yapma. No. Don't. Hayır. Yapma. Aramızda kalsın kadın. Arkadaşlar yapmayın. Travmamız var. Yapmayın. Sayılmayan bloklar var. <laughs> Yarın sabah dolar yakacak mıyız köyde? Burger King yakıyoruz. Ben <laughs> dolaptaki kolayı dökmeye hazırım. Ben de dökebilirim. En sevdiğim oyuncu neden Andrew Garfield? Çünkü İngiliz. Amerikanları şey bu, şey yapıyoruz, boykotluyoruz. Tony, Johnny, Money hepsi birlik olmuş. Son iki sayı. Oh! Maç sayısı. Ben koltuktan kalkarım. Ben koltuktan kalkarım. Koltuktan kalkıyorum. Koltuktan kalkıyorum. Eda atıyor. Hadi. Hadi yapıştır. Ya. Bu bizde. Vargas. Nasıl ya? Amerika'ya verdi. Nasıl? How? Antenadaymış. Ağlayacağım şimdi. Antenadaymış. No problem, relax diyor Santarelli. Ben, ben burada kalpten öldüm Santarelli. Yapacağız. Ben bakmasam totem sayılır mı? Gözlerimi kapattım. Güzel. Set sayısı çevirdik. Harika. Yapacağız. Yorgun demokrat gerçekten ya. Yorgun kurdum benim ya. Yoruldun Ebrar biliyorum. Lazımsın. Azıcık daha dayan. İki sayı. Dışarıda. Bir sayı. Bir sayı. Hadi. Finaldeyiz. Finaldeyiz. Teşekkürler Rabbişko. Şu an Çin'den yenilsek hiç umurumda değil. Amerika'yı yendik ya. Oh, şu güzelliğe bak. Bak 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 bak. <laughs> Yoğun bakımdan yazıyorum, bitkisel hayata girdim. Ben kalp, <laughs> kalp krizinden öldüm şu anda. Benim ruhum teslim. Kediyi de getir Çin maçına. Getireceğim. Çin maçına da açacağım. Söz, kaç olursa olsun açacağım. Söz. Size söz. Gerçekten. Kızlarım, sizinle gurur duyuyorum. Ülke sıralamasında ikinci sıraya yerleştik.
Kız deme öyle. İnanırım. Santarelli şu an doğu şeylerini açacak. Çin maç özetleri Google'a yazıyor, YouTube'a. Onları izliyor sabaha kadar. Şey, Ebrar'la Vargas'ı aç bırakıp Çin videolarıyla hazırlıyor. Oh Santarelli gel konuş ya. Gel. Santarelli'm, aşkım, bebişim. Kurban oldum, konuş. Daha başlangıç bu diyor. Hiçbir şey diyor bu arada Santarelli. Çok iddialı. Yarınmış lan maç.
To rest tomorrow. <laughs> It will be a good day for sure.
Kudurdular.
It's not versus U S A. The motivation are for uh, the competition.
Annenin bağırışı gördünüz mü?
I want to win every time. I promise them is that we work uh, hard to try to take our goal and to take our to catch our dream.
Vargas niye Zehra taşıyor? Zehra bak.
And uh, this is only the beginning.
Yes.
Coach, thank you so much.
Thank you again.
Evet, kaptan Eda Erdem ve Zehra Güneş yanımızda.
Yapışık mısın sen?
Kaptan, hemen senle başlayalım.
Bak. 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 Tüyleri görüyor musun? Görmüyorsun muhtemelen ama. Bir şey diyeyim mi? Benim totemim yayın açmak olabilir mi? Benim yayın açıp kaybettiğimiz bir maç oldu mu? İyi geceler gidenlere, iyi uykular, iyi sabahlar, günaydınlar. Ne dilerseniz. Ee, ben bu heyecana uyuyamayacağım muhtemelen bugün. <laughs> Derya'ya Amerikalılar deveye binip binmediğini mi sordun? Niye bu kadar sinirli? Surat ifadesi salgıdayım, öldüm yorgunluktan gibi de, evet. Derya kafada almış maçı. Anne, kazandık maçı. Evet, finaldeyiz. Çin var karşımızda. <laughs> Oh. Benimle bu saate kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim gerçekten. Bitiriyoruz da iyi ilişkiler geliştirmeyi diliyorum. <laughs> Takipleme Insta'dan. Çok teşekkür ederim gerçekten. Yani benim için bir zevk bu maçları sizlerle izlemek. Çok keyif alıyorum. Chat'le etkileşim e, içinde olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Oh, yani gerçekten çok iyi geliyor bu maç izlemeleri, yayınları bana. Çok çok güzel coştuk, çok güzel eğlendik, çok güzel şakalarımız dönüyor. Yarın teknik olarak bir buçukta tekrar görüşüyoruz. <laughs> Galibiyette senin payın yüzde altmış. <laughs> Benim yayın açmammış değil mi? Hepinize iyi uykular diliyorum. Yarın için bomba gibi gelmenizi istiyorum. Chat'te manyayacağız. Tamam mı? Chat'te çıldıracağız. Chat'te yedi yüz yetmiş yedi manifesting, evrene mesaj yollama, hangi inanışa <clears throat> dahilsen ona dua etme, ayin, bunların hepsini yapıyoruz. Yarın chatte yarılacağız, tamam mı? Yarın mükemmeliz. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu, bu, bu gurur hepimizin bebeş, bebişlerim. Konuşamıyorum. <laughs>